Merhabalar. Parfümler pahalı olduğu için dedim ki kendi parfümümü evde yapayım artık. Ee, parfüm için gerekli ham madde olan bitkisel yağlardan kendi zevkime göre aldım. İşte şurada görmüş olduğunuz gibi. Ee, ve bunlar için bunların konulduğu etil alkol ve bu bitkisel yağların çözülebilmesi için gliserin aldım. Bu görmüş olduğunuz malzemeler bin lira tuttu. O yüzden dedim ki Allah beni kahretmesin. Neden ben parfümün direkt kendisini almadım? Sonra bunlar işe mi yaramayacak? Ne yapalım dedik. Dedik ki o zaman sinek kovucu yapalım ya da sinek kaçırıcı ev kokusu yapalım dedik. Haydi başlıyoruz. Size bir de şunu göstermek istiyorum. Dikkat ettiyseniz şurada sarı, yeşil, yeşil tonlarıyla gidiyor bazı bitkisel yağlar. Ee, portakal ve tarçın kırmızının tonları. Sonra burada ne var? Yasemin yağı var. Sedir ağacıyla amber yağının da renkleri hemen hemen birbirine yakın. Ee, burada bitkisel yağların renkleri birbirinden farklı bir şekilde ama yakın olan e, yağlar aynı renklerde gidiyor. Buna dikkat edelim. Öncelikle amatör bir e, parfüm formülü vermeye çalışacağım. Ben burada sevdiğim yağlardan yılan yılan yağından mesela bundan ne kadar koyalım? on damla bundan koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir gitti. on beş damla oldu. Hiç önemli değil. Sonra ona daha biraz yakın olan şu olur mu? Sedir yok. Hmm, şöyle amber koyalım. Kokluyorum. Hoşuma giden kokusuna göre amberden de ne kadar koyayım? Bu ağırlığına göre. Bir dakika, takıldı. Buna bir bakalım. Amber yağı tıkalı olduğu için mecburen videoyu durdurup e, kapatmak zorunda kaldım. Sonra birazcık da şöyle sedir yağından birkaç damla koymak istiyorum. Sen de mi kapalısın? Hadi ak. Hmm. Bu da kapalı. Sedir kokusunda tıkalıydı. Şimdi ben ne koydum kendime? Amber yağı koydum, sedir koydum ee, ve burada yılan yılan koymuştum. Şimdi bunlar çok keskin, ağır kokulardı ve birazcık yumuşatması açısından vanilya yağı koyacağım. Vanilyadan yirmi damla falan koyabilirim. Hatta göz kararı, ben sallıyorum. Profesyonel değiliz. Birazcık da bir böyle freshlik katması için okaliptüs yağı koyuyorum. Ee, bu sinek kovucu da daha iyi oluyor. Yeterli. Şimdi bu bitkisel yağları direkt kesinlikle sıkmıyoruz. Çünkü e, ağır bildiğimiz yağ zaten. Adı üstünde bitkisel yağ. E, bunlar elbiselerde leke bırakırlar. E, bu yağların çözünebilmesi için, daha rahat çözünebilmesi için gliserin koymak gerekiyor. Şimdi gliserin koyacağız.
Hemen koyalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, gliserini koyduk. Gördüğünüz gibi viskozitesi, yani akışkanlığı bunun e, ağır bir sıvı. Şimdi böyle amber e, renkli bir şişeye koyduk. Neden? Parfümü saklamak gerekiyormuş. Güneşe maruz kalmaması gerekiyormuş. Yoğunluğu, kıvamı bozuluyor artık neyi ben çok böyle farmakolojik şey etkisini bilmiyorum. Ee, böyle sağladık sağladık gliserin de iyice karışsın diye. Aslında bunu birkaç günde bekletmelerini söylüyorlar. Neyse, bizim o kadar vaktimiz yok. Dediğim gibi amatörce Madein Şebnem formülüyle yapıyoruz. Şimdi etil alkol aldım. E, etil alkolle dolduracağım ben bunu. Ama bunu neyle dolduracağım? Hemen bir şey bulalım. Evet, bir damlalık buldum. Hemen damlalıkla dolduracağım. Ağzına kadar dolduruyoruz. Dikkat, etil alkol yanıcıdır. Eğer benim gibi kimya bilginiz çok bir böyle yoksa bu tür kimyasallarla uğraşmamanızı tavsiye ederim. Ee, sakın bunu özellikle ateş benzeri şeylere hiç hiç yaklaştırmayın. Çünkü hemen tutuşur. Böyle dolmayacak. En iyisi huni getirmek. Bekleyin. Biraz azizliğe uğradık. Şimdi kadın parfümü için, e, yani kendim için e, bu açılmayanlardan neyi koydum ben? İşte sedirden koydum, e, amber koydum, yılan koydum, birazcık da yasemin koydum ve yumuşatması için vanilya koydum. Bu kadar. Şimdi dedik ki bunu normalde bunu neyin içerisinde işte ışık görmeyen cam şişede saklamak gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptık. Etil alkolümüzü de döktük. Olabildiğince çalkalıyoruz ki e, tabii ki gliserinle birlikte e, bu bitkisel yağların açılması için. Ayrıca videoyu durdurduğumda eşim için de bir şey hazırladım. Yani dolmayınca şu huniyle doldurmaya çalıştım. Şimdi erkeklere daha çok ne gider? İşte sedir ağacıydı, tarçındı. Ben deri kokusunu kullandım. Onun için de şöyle küçük bir şişe hazırladım. Şimdi geliyoruz sinek kovucumuza. Onun için de şöyle bir e, şişe aldım. Geçen yıl ben bunu burada hazırlamıştım ve şöyle limon kolonyası falan koymuştum. Sıcağı görünce tabii alkolden dolayı bu şişti. Ee, yani Allah korusun elinizde, yüzünüzde, gözünüzde patlayabilir. Dediğim gibi alkol tehlikeli, yanıcı bir e, sıvı. E, korneanızı falan yakabilirsiniz. Bugün e, şişede yapacağız. Profesyonelleştim geçen yıla göre. Alkolümüzü koyduk. Şimdi sinek kovucu için ise daha çok böyle aromatik bir böyle kekik, okaliptüs, bergamot, Bitkisel yağlarını kullanacağız. Öncelikle bergamot yağını kullanıyorum. İşte kendi zevkinize göre on damla, on beş damla nasıl olursa. Bu arada e, bu şişeler yüz milimlik ve yüz milim için kullanılacak damlalar on, on beş, yirmi. Tabii ki de kendi e, koku zevkinize göre de e, bunları siz karar verebilirsiniz. Sonuçta profesyonel bir parfüm yapmıyoruz, sinek kovucu. Sonra kekik yağı, hani dedim ki renkler birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Ee, kekik yağından da koydum. Gliserin de daha önceden koymuştum. Kesinlikle sinek kovucu için okaliptüs yağı ve nane. Lavanta da aromatik güzel bir şey koyuyor. Bu okaliptüsün da mentollü melhemleri oluyor. Kışın biz bol bol onları nezle grip falan olduğumuzda burun ucumuza, burnumuza koyarak güzel bir nefes alışı sağlıyoruz. Nanemiz de gelmiyor. Bunda normalde ben yirmi milim istemiştim ama uyanıklar bana şöyle beş milim göndermişler. Gelmiyor. Naneyi de koyduktan sonra ne koyalım? Birazcık da portakal koyalım. Madem almışız koyalım. Tabii gelirse. Gelecek misin? Çok istekli görmedim seni. İşte şu olayı yapıyoruz. Of! İşte elimizi korkak alıştırmıyoruz. Sonra lavanta dedik. Lavanta. Haydi. Heh, geliyor. Lavantadan da işte kendi göz zevkinize, tabii ki de kulak zevkinize göre gözlerimize koklamıyoruz. Koyduk. Birazcık da limon koyalım. Gliserini koymuştuk zaten. Limon çok geldi. Evet. Şimdi de bunu alıp karıştırıyoruz. Cam şişede olması önemli çünkü içerisinde alkol var. Plastik şişeyi dediğim gibi patlat, e, patlama ihtimali olabilir şişmesini sıcakta kullanacağımız için. Bir de ben bunu özellikle bakın şu kalorifer e, suluğu mudur nedir? Ben bunu kışın bunlarla doldurdum. Suyla değil, kalorifer e, suluğuna şunların aromasını şeyini yaptım, doldurdum. Hem evi güzel bir koku sarmış oluyor hem de buharını e, sağlamış oluyor. Tabii ki de yine etil alkol koymak zorunda değilsiniz. E, suyu içerisinde bu bitkisel yağları kaynatıp soğutup e, koyabilirsiniz. Ben de var diye ben etil alkol kullandım. Evet, artık sineklere hazır sanırım. Hadi buyurun gelin bizi yiyin.